Hocam bildiğiniz gibi bu gece e, Şaban ayının on dördüncü gününü on beşinci gününe bağlayan mübarek Berat Gecesi. Allah Duhan Suresinin birinci ve dördüncü ayetlerinde şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Hamim, apaçık kitabı andolsun. Gerçekten biz onu mübarek bir gecede indirdik. Gerçekten biz uyaranlarız ki onda o gecede her hikmetli iş ayrılır. Buyuruyor Allah.
Allah tekrar neredesin?
İnşallah.
Cenab-ı Allah böyle güzel günleri tekrar tekrar idrak etmeyi nasip etsin.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Küçükken cami cami gezerdik.
Evet.
Arkadaşlar öyle inanırdık. E, yedi cami gezmek gerekiyor diye.
Geziyorlar.
Evet, üçüncü camide biz. <laughs> Boş oluyordu camilerde, öyle pek şey olmuyordu. Ama çocukken çok hoşumuza giderdi o. Koca koca böyle tahta tesbihler vardı. Camiler şu an yok o. Bizim zamanımızda vardı. Halılar falan orijinaldi o zamanlar. Eski yani Osmanlı'dan kalma gibi görünüyordu.